Kafes dövüşü. Elon Musk Zuckerberg kafes dövüşü hakkında görüşleri nedir? Bizde yok mu ya kafes dövüşü? Bizdekiler yapmayacak mı? Onunla ilgili konuşacaktım arkadaşlar. Ya şöyle diyeyim, bazen bazı insanlarla kafes dövüşü yapasınız geliyor. Öyle diyeyim size arkadaşlar. Biliyorsunuz hayvan hakları, hayvanlar için mama parası topluyoruz diye çok ciddi paralar toplayan ve Jaho'nun da ifşaladığı bir arkadaş vardı. O arkadaş gözaltına alınmış.
Bizi insan katliamına zorlamayın kardeşim. Köpeklerimizi katledeni katledeceğiz. En azından birini ibretlik edelim Damla ya. Birini şöyle kaza kurtaralım bir.
E bir ibretimiz var Burak'cığım. Şu an hiçbir yerde güvenlik kamerası çalışmıyor.
Bu böyle ol.
O adamı ruhsatsız tabancayla vur vur ki vur diye.
Bu böyle olmayacak. Bu anlaşıldı yani. Kısas dönemini baş.
Sözde hayvan destekçisi grup Paw Guard.
Mert Karakaya çiğ çiğ yerim abi. Ha bunu mu diyorsun? <laughs> Şimdi niye bir, bir de kafes dövüşü diyorum biliyor musunuz? Adam istiyormuş. Gerçekten istiyormuş. Vatandaşları tehdit eden Pavgars yöneticisi Burak Arslan gözaltına alındı. Sokak köpeklerini öldürenleri öldüreceğiz. Bizi insan katliamına zorlamayın diyen Arslan'ın sosyal medyada başıboş köpeklerin toplatılması yönünde çağrıda bulunan vatandaşları alenen hedef almıştı. Yani anlamıyorum abicim. Gözümüzün önünde oluyor bu. Sadece bu adamlar da değil. Bu adamlar bu işin en cahil cesareti olan. Çünkü demiştik ya, aşırı hırslı olmazsan yardım derneği adı altında çok güzel para götürebilirsiniz. Çok güzel para götürebilirsiniz. Yani her şeyi kağıdına uydurarak bile çok güzel para götürebilirsiniz. Hiç dikkat çekmeden bile çok güzel para götürebilirsiniz. Ama çok aşırı hırslı olursan o zaman birçok şeyin ortaya çıkar. Maalesef bakın o olaydan önce on sene geçmiş. on seneden fazla, belki iki bin on iki idi. Hayvan dernekleri katliam yasasına hayır diyordu. Yani işte geleceği görebilmek lazım. Bugün işte diyorlar ya, din kardeşlerimizi ülkeye alın, bırakın çoğalsınlar bilmem ne. Ondan sonra beş sene sonra ne olacak ama? Bu da onun gibi. Katliam yasasına hayır. Katliam yasasına hayır dedikleri olay da şuydu. O zamanlar sokak köpekleri bu şekilde toplatılıp barınaklara götürülecekti. Ve o zamanlar barınağa götürülebilirdi çünkü bu kadar milyonlarca yoktu. O zaman götürülebilirdi. O zaman bu imkan vardı. Bunlar da diyordu ki oradaki işte barınaklardaki imkanlar çok kötü. O zaman iyileştir. Topladığın paralarla iyileştir. Otel yap amına koyayım. Yani işin gerçeği bu. Sizin, sizin topladığınız paralarla beş yıldızlı otel yapılır sokak köpeklerine. beş yıldızlı otel yaparsın. Çeşme'de böyle bir yer kiralarsın abi, böyle deniz kenarında beş yıldızlı otel yaparsın sokak köpekleri için. Bunu diyorlardı işte barınaklarda çok kötü durumları bilmem ne, ölüm yasası işte çok kötü olacak. İşte hayvanla, hayvanlı hakları için hayvanlar ölecek. Böyle işte gözleri Photoshop'la büyütülmüş zavallı köpek, bir de kedi. Kediyi niye koyuyorlar ben de bilmiyorum.
Hani kediyi görünce daha sevimli gözüksün diye büyük ihtimalle. Öyle öyle abi bağıra çağıra cırlaya cırlaya ve işte bak ben bunun hakkında o zaman konuşmuştum. Şu an birçok kişi konuşuyor biliyorsunuz. Şu an sokakta hashtag bile var değil mi? Hashtag başıboş köpek istemiyoruz var. Ondan sonra başıboş köpek sorunu diye site var. Şu an çok fazla var. iki bin on ikide ben konuştuğum zaman linç yiyordum. Ciddi linç yiyordum. Herkes diyordu ki hayvan düşmanı. Herkes o zaman işte o zaman diyeceksiniz ama. Yani ileri görüşlü olmak zorundayız arkadaşlar. İleri görüşlü olmazsak hep böyle bıçak kemiğe dayandığı zaman, yumurta kapıya dayandığı zaman bas bas bağırırsak hiçbir şekilde sonuç alamayız. Hiçbir şeyden. Yani sadece bundan değil, hiçbir şeyden sonuç alamayız. Bu da onlardan bir tanesiydi maalesef. Yumurta kapıya dayanana kadar beklememek lazım. Görebilmek lazım bazı şeyleri. Olmadan görebilmek lazım. Medeni ülkelerde olay böyle işler yani. Bazı tehlikeleri olmadan görürler. Mesela viraj, tamam mı? Virajda işte şey yok, korkuluk yok. Oraya korkuluğu yaparlar. İnsanlar ölsün diye beklemezler yani. Bu da onun gibi. Bağırdılar, çağırdılar. Dediler ki oralar köpeklerin doğal yaşam alanı. Sokaklar, çöplükler köpeklerin doğal yaşam alanı. Siz işte hayvanların doğal yaşam alanına bir de böyle şeyler falan yapıyorlar. Yani anlattıkları da şey, bu köpekler ormanda yaşıyormuş, tamam mı? İnsanlar gelmiş beton dikmiş falan böyle köpeklerin ormanına. Lan tilki mi bu amına koyayım? Köpeklerin doğal yaşam alanını işgal ediyormuş insanlar. Ondan sonra abi bunlara izin verildi, yasa çıktı, barınaklara götürmek yasaklandı ve bu olduktan sonra köpekler o kadar çoğaldı ki ve sadece sokakta çoğalan köpekler de değil. Adam köpek alıyor, bakamıyor, sokağa bırakıyor. Köpek alıyor, bakamıyor, sokağa bırakıyor. Onun da önlemi alınmadı. Maalesef onun da önlemi alınmadı. Ve ondan sonra bir noktada da hayvanlarımız aç. Hayvanlarımıza mama için para verin. Hani sokaklar, çöplükler köpeklerin doğal yaşam alanıydı kardeşim? Hani sokaklar, çöplükler köpeklerin doğal yaşam alanıydı? Ve onu diye diye çok güzel bir sektörü var bunun. Çok güzel bir hedef kitlesi var. Onlar da kimler biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki hep bunlar değil. Tabii kesinlikle istisnalar var. Genel olarak ben söylüyorum. Mesela emekli maaşı alan insanlar. Hayattan daha fazla bir beklentileri yok artık. İşte gezeyim, tozayım vesaire gibi şeyleri yok. Etrafta çok fazla insan dostları yok. O yüzden hayvanları dost edinmiş kişiler. Bunu iyi niyetle yapanlardan bahsediyorum. Hayvanları dost edinmiş kişiler, yani hedef kitleden bahsediyorum. Görüyorlar televizyonda, aa yazık diyorlar. Emekli maaşlarını basıyorlar bu derneklere. Sen basmazsın. Öteki de basmaz. Her millette para yok ki anasını satayım. İnsanda para, insanlarda para yok. Gençlerde para yok. Çalışanlarda da para yok. Emekli teyzelerde var. Çünkü iyi kötü bir şeyler alıyorlar. Çok süper para almıyorlar ama harcamaları da yok. Hayvanları da seviyorlar. Burada böyle duygu sömürüsü Videolar, işte fotoğraflar, billboardlarda görüntüler falan görünce ay diyorlar. Yani maaşının tamamına yakınını basanı biliyorum ben. Tamamına yakın basmasa da fark etmez. Maaşın yarısını bassın. Ve maalesef arkadaşlar ve maalesef aslında dolaylı olarak onların parası da bizden çıkıyor. Maalesef onların parası da bizden çıkıyor. Yani şu lafı mesela ben bugün söylesem linç yerim. O altmış beş yaş üstü insanlara neden bedava otobüsler? Yarı fiyat olsa, öğrenci tarifesi olsa o otobüslerdeki o kalabalık, o otobüslerdeki o sıkış tepişlik çok çok azalır. O otobüslerin, kent kartların vesairelerin fiyatlarının, akbillerin aşırı yüksek olması da biraz durdurulur. Ama daha da önemlisi, hadi onu başka bir yerden toplarsın, parasını bir yerden toplarsın ama daha da önemlisi o sıkışıklık azalır. Birçok kişi bunu biliyor. Üniversiteye gitmeye çalışan, okula gitmeye çalışan, bir yerlere gitmeye çalışan otobüste birçok kişi bu gerçeği biliyor. Bu gerçeğin farkında. Ondan sonra bu paralar, yani paraları yok diye bir şey yok. Çünkü bu paraları işte torunlarına tablet almakla harcıyorlar. Bir de bu tür derneklere basıyorlar. Cebinde parası var. Yani bakın kesinlikle yarı fiyat olsa veya öğrenci tarifesi olsa altmış beş yaş üstüne, işte parası yok diye bir yere gitmek istiyordu da gidemedi diye bir şey olmaz. Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Ama teyze bugün buradaki pazara gidiyor. Mesela bir gün sonra şehrin öteki tarafındaki pazara gidiyor. Yapacak başka iş yok çünkü. Bu insanlar para verse bu kadar işgal edilmez. Neyse. Olay o değil arkadaşlar. Yani araya onu da sıkıştırmış oldum. <laughs> O ayrı mesele de. Şimdi ne diyormuş bu arkadaş? Sokak köpeklerini öldürenleri öldüreceğiz. İşte ne oldu? Bir noktadan sonra millet cinnet getirmeye başladı. Çocuklar öldü, öldü, öldü. O başıboş köpek sorunu, bütün o yaralanan, ölen çocukların fotoğraflarını işte her parçalanmış, parçalanmış, parçalanmış. Bütün onları paylaşıyor. Ondan sonra yavaş yavaş insanlar işte acılı olmaya başlayınca, insanlar saldırıya uğramaya başlayınca ondan sonra milletin aklı başına geldi. Ve birçok kişi de dedi ki adalet yok madem. Madem köpekler barınaklara konmuyor. Yani birçok kişi maalesef yavaş yavaş bunu düşünmeye başlıyor. Hani şey vardır ya, şimdiye kadar hep Tanrı'dan bana bir bisiklet yollamasını diledim ama o işlerin öyle yürümediğini fark ettim. Bir bisiklet çaldım ve Tanrı'dan beni affetmesini diledim. Demek gibi. Birçok insan şimdiye kadar adalet bekledim ama fark ettim ki o iş öyle yürümüyormuş. Ben köpeklere karşı adalet sağladım ya da işte adalet aradığım zaman adaleti ben sağladım. Ondan sonra hadi adalet uğraşsın benimle. Onlar benimle uğraşsın. Ben onlarla uğraşacağım ama onlar benimle uğraşsın. Sen devlet olarak yasa çıkartıyorsan bir avuç bu tür insanın gözüne girebilmek için ya da işte bunlara ayıp olmasın diye, bunlar çok bağırıyor diye. O zaman abi bunlara da katlanacaksın. Alp Yıldırım öyle bir ses kaydı var. Belediye köpekler aşılı efendim sorun yok diyor. Amca da oğlum yanlış anladın, köpekler bizi sikiyor demiyorum, ısırıyorlar. <laughs> Ne demiş bu abi? Arslan her ilde sokak hayvanlarına müdahale edenlere saldıracak ekipler kuracağını açıklamıştı. Öte yandan Arslan, boksör de istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi zaten çok katılmak istiyordu. Onunla beraber başlayacağız. Onar kişilik şehir ekipleri kurulmaya başlıyor arkadaşlar. Timler oluşturulacak. Şimdi anladınız mı niye kafes dövüşü dedim. Peki abi. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Canavarlaşmış insan bostu halkı korkutma. Resmen devleti yok sayıyor. Köpekleri para makinesi olarak gören sözde hayvansever vesaire. En azından birini ibretlik edip kazığa oturtalım. Peki abi ben varım. Ben varım. Yani adam ciddi ciddi tim kuracak kadar para toplamıştır büyük ihtimalle. Çünkü onun videosunda falan da vardı. Birilerini dövüyorlardı. Şu insan katliamına başlıyoruz diyen videoda.
Diğer yanda hayvan derneklerinin akla zarar önerileri.
Oradan geçerken köpekten izin alacak.
Sorun var ama çözüm hala yok.
Ne ne ne?
Mağdurlar daha kaç çocuk ölecek ya da sakat.
Ne ne ne?
Oradan geçerken köpekten izin alacak.
Sorun var ama çözüm hala yok. Mağdurlar daha kaç çocuk ölecek ya da sakat.
Ne dedi bu herif?
Cinayet çağrısı yaptı. Aynı grup aylar önce de bahçesinde başıboş köpek beslenmesine itiraz eden Hataylı bir depremzedeyi darp edip video çekmiş, bir de tehdit notu yayınlamıştı. Sokak köpekleri ya da başıboş köpekler uzun süredir büyük bir tartışmanın konusu. Bir köpeğin saldırısına uğrayan, yaralanan, sakat kalan, hatta öldürülen insanlar, çocuklar var. Bitlis'te başıboş bir köpek tarafından ısırılan ve hayatını kaybeden on yaşındaki Mustafa hala hafızalarda. Bir yanda köpek saldırılarında yaralanmış çocukların görüntülerindeki dehşet, diğer yanda hayvan derneklerinin akla zarar önerileri.
Nerede o şey ya?
Oradan geçerken köpekten izin alacak.
Sorun var ama çözüm
Ve bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Daha hiç çocuk ölmemişti. Hiç çocuk ölmemişti ve ben buna isyan etmiştim. Benim söylediğim olay şuydu. Bu köpeklerin olayı büyük hayvanlar, bizleri büyük hayvanlar olarak gördükleri için ve onlar da az oldukları için sana bana saldırmaz. Diğer insanlar sanıyordu ki insanlara hiçbir zaman saldırmayacak köpekler. Ama bu köpekler zaten senelerdir, yani insanlardan önce senelerdir kedileri parçalıyorlardı. Köpeklerin kendi doğal içgüdüleri. Sürü halinde geziyorlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar, ona kadar çıkabiliyor. Kedi gördüler mi parçalıyorlar, öldürüyorlar. Sebebi de yok yani. İçgüdüsel bir şey. Yani bunu zaten çok zamandır yapıyorlardı. İlk zaten benim söylemeye başladığım şey buydu. İşte gerçekten ciddi ciddi salak salak şey diyorlardı. Doğanın dengesine müdahale etmeyelim. Doğanın işleyişine müdahale etmeyelim falan. Ama o zaman da diyordum, yani diyordum bunlar aradaki farkı nasıl ayırt, ede- ay- ayırt edemezler ki? Tek başına ufak bir çocuk gördükleri zaman saldırırlar. Saldıracaklar. Bu daha hiç olmadan diyordum ben. Bu daha hiç olmadan diyordum. Neyse kanka, bu herifi şimdi dışarıya salarlar büyük ihtimalle. Bir kafes dövüşü de ben bu arkadaşa teklif ediyorum. Ben birçok kişiye teklif ediyorum biliyorsun. <laughs> Arkadaş milleti dövmeye çok meraklıymış. Bahçesinde işte başıboş köpek beslemek istemeyen adamı döv- dövmüşler falan. Milleti kazığa oturtmaya, insanları dövmeye çok meraklıymış. Tamam abi, ben buradayım. Yapalım bu işi. Covid izinlisi olarak çıkar. Aynen aynen. Çıkar çıkar ya çıkar. Çıkar. Yakında çıkar, merak etmeyin arkadaşlar. O timler gelsin. Arkadaşlar çok ciddi bak, çok ciddi sıkıntılar çıkabilir yani. Salak salak insanları kandırıyorlar. Gerizekalı insanları kandırıyorlar. Maalesef bizim insanımız çok gerizekalı. Yani niye bizim insanımız diyorum bilmiyorum. İnsanlar gerizekalı, pardon. İnsanlar genel olarak. İnsanlar genel olarak salak. Ve bu çok önemli bir şey. İnsanları şimdi gazlıyorlar, tamam mı? Yani niyeti kötü olmayan senin komşun. Ama diyorlar ki işte sokak hayvanlarına saldıran kötü insanlar. Aslında bunun farkında değiller ki o insanlar. Bunu diyenler bu işi tamamen ceplerindeki para tehlikeye girdiği için diyor. Ceplerine girecek para tehlikeye girdiği için diyorlar. Mama parası çünkü diyoruz ya, sokak hayvanı olmazsa mama parası da olmaz. Tamamen olay bu. Gözümüz önünde oluyor. Yani on sene önce insanlar bunu görseydi bunlar başı küçükken ezilmişti zaten. O zamanlar bunları içeri atsalardı bu belki kaçıncı jenerasyon? Yani şu herifler belki kaçıncı jenerasyon? on sene önce belki bunlar yoktu bile. Belki daha yeni fırsatı gördüler, yeni açtılar olabilir. Bir sürü farklı dernek isimleri vardı ama. Yani ben şunu çok net hatırlıyorum. Şimdi kimse yalan söylemesin. Çünkü o zaman itiraz ettiler. Biz öyle bir şey demedik. Hayır, birçok hayvan derneği kısırlaştırılmaya da itiraz ediyordu. O dönemki Ekşi'deki entrilere bakın arkadaşlar. Millete böyle ana avrat küfür ediyorlar bir de. Seni kısırlaştırsalar iyi mi olur falan şeklinde. Yani her şeyi kitabına uydursanız bile tamamen legal olarak bile çok iyi para götürebilirsiniz. Demiştim ya. Sadece bunlar değil ki. Bilmem neredeki kardeşlerimize yardım. İşte onlara yardım, bunlara yardım. Şimdi fazla spesifik olamıyorum ama biliyorsunuz. O gözleri Photoshop'la büyüten bir tane böyle Afrikalı çocuk, zenci bir çocuk resmi bulup bilmem ne ülkesindeki işte şeye yardım. Abdülhamit'e yardım. Gözler böyle. Her şeyi kitabına uydursun. Yani hani diyorum ya size, çıksınlar açıklasınlar desinler ki biz mesela X Y derneği olarak bizler şeyiz. Yasal derneğiz. Bütün faturaları göstersinler, girdileri çıktıları göster. Hiçbir şey fark etmez. Her şeyi kitabına uydurup gene malı götürebilirsin. Eğer kafan çalışıyorsa. Ya da işte aşırı açgözlü olabilirsin bunlar gibi. Yatında son model ara- arabanda falan, villanda falan <laughs> poz verebilirsin. İnsanlar hala mı anlamıyor?